Arkadaşlar bugün anneanneme bir iki Nisan şakası yapacağım. bir Nisan geçti, o yüzden iki Nisan şakası, şakası yapacağım. Gördüğünüz gibi bakın, gördüğünüz gibi şu yılanla. Bir saniye göstereyim iyice. Bunları takipçi takip eden, beni takip edenlere yollayabilirim. Ve şu yılan. Onu anneanneme atacağım bugün. Dınınını. Çakıl. Merhaba de kameraya, çakıl. Çakıl. Gözükmüyorsun hiç. Burada bir tane kedi var. Adı Çakıl. Dın dın dırırın dın. Anneannem nerede? Anne. Ha, iyi o zaman. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar.
Aras, beni, dizide koyduğum şeyleri yükleme.
Arkadaşlar bakın şöyle koydum. Anneannem çıkınca aa örümcek diye bağırıyor. Ej, ej, ejder. Anneanne örümcek! Anneanne örümcek!
Ne örümceği be?
<laughs> Ya korkmadın mı?
Korkmadım.
Video çekiyorum.
Çek.
YouTube'a koyacağım.
Hayda beni koyma.
<laughs> Dın dın.
Bu niye burası böyle?
O zaman çakılı koyayım.
Yanıyor. Niye yanıyor burası?
Aras yapmış.
Mutfak.
Ben.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bu manyak kız burada bekliyor, girebilir.
Bay bay.